Yani ya ne gerek var böyle numaralara? Çalalım kapıyı, dalalım içeri gitsin.
Hayır beyzadeler. Bundan kelli kendi oyunculuk yeteneğimi gösteremeyeceğim kaba dandun işlerin içinde yokum.
Yapma ya.
Merhabalar. Bir saniye. Bu arkadaş sihirbazdır kendisi. Mandrake Dadaylı deriz biz kendisine. Kapıyı açar mısınız lütfen?
Ne var kardeşim? Ne istiyorsunuz?
Ya hocam saygılar ya. Kusura bakmayın. Hakikaten rahatsız ettiğimi biliyorum ama... Ya bizim gidecek başka hiçbir yerimiz kalmadı.
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Bakın bu arkadaş işte. Kendisi sihirbazdır.
Ben Deniz Dadaylı. Mandrake Dadaylı.
Böyle kendisi numaralar yapar. Çok sever o numaraları yapmayı. Böyle şapkasının içinde kuşlar falan saklar. Hatta geçen gün bir kanarya saklamıştı şapkasının içine, değil mi?
Boncuk. En sevdiğim kanaryamdı. Gösteri esnasında şapkamın içine koydum. Mamafi gösteri bitti ve boncuğu bulamadım. Beşeri coğrafya üzerindeki bütün Kanarya Sevenler Derneklerini gezdik fakat müsbet bir sonuç alamadık beyefendi.
Ya biz de dedik ki son bir çare olarak bir de Muhabbet Kuşu Severler Derneği'ne gidelim. Belki bir muhabbet kuşu buluruz.
Ha öyle dedik ya. Üzülme çıkar bir yerden.
Dalga mı geçiyorsun lan siz benimle? Gidin buradan.
Hocam! Hocam bir saniye. Hocam sizin muhabbet kuşu severliğiniz bu mu? Bu mu hocam sizin hayvan severliğiniz? Şu adam kaç gündür ağlıyor biliyor musunuz siz? Buna yardım etmeyecek misiniz siz ya? Çok...
Ah, bir dakika. Bir dakika. Şu anda bu dünya üzerindeki üç şanslı kişiden birisi sizsiniz. Neden? Çünkü Mandrake Dadaylı size şov yapacak. Şov başlasın. Zati Sungur Hoca Hazretleri Efendi'den almış olduğum feyzle size bu gösterimi yapıyorum. Ey beyler, beyzadeler. Şapkamın içi boş değil mi? Boş. Görüyorsunuz boş, görüyorsunuz boş. Ne hikmettir ne keramet, el çabukluğunda marifet. O zaman sihirli kelimelerimizi söylüyoruz. Abra kadabra. Ah. Bakın hissediyorum. İçi boş ama her an dolabilir. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Civciv çıkacak. Geliyor. Hissediyorum. Çok uzadı bu. Hadi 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 hadi.
Silahlar masaya çabuk. Geç şöyle. Geç şöyle geç.
Geç lan şöyle.
Geç.
Geç.
Yürü. Geç sen de.
Oturun, oturun. Ha.
Ne oluyor burada?
Sizin kuşunuz ötüyor mu ona bakmaya geldik biz.
Ötmezsek ne olur?
Öttürürüz. Konuşun bakayım lan muhabbet kuşları. Siz burada ne tür pis işler çeviriyorsunuz?
Sen ne diyorsun arkadaşım? Bu dernek legal.
Oldu. Ben de Steven Seagal.
Abo yapma şunları be oğlum ya.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada? He? Karı kız mı satıyorsunuz? Dik mi yapıyorsunuz lan?
Lan oğlum, sizin ananız, bacınız, karınız yok mu? Gencecik kızları kaçırıp hayatlarını karartıyorsunuz. He? Şimdi beni fazla uğraştırmadan bütün bildiklerinizi anlatacaksınız, tamam mı? Bu Rusya'daki herif kim? Hadi ötün bakalım.
İş bize düştü şimdi bak.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıkacak, kuş çıkacak. Şimdi doktor hepinizi öldürmeden her şeyi anlatacaksınız bize.
Abi vallahi benim bir tek muhatabım var. Ondan başkasını tanımıyorum.
Kim o?
Derneğin başkanı Feridun abi. Bölge şefi gibi bir şey yani. Ama o da arada sırada uğrar buraya. Ben başkasını tanımıyorum. Yemin ederim abi.
Nerede buluruz biz bu Feridun'u? Oo İsmail abi. Ne çabuk özledin beni ya.
Konuşmamız lazım Ertan.
İyi gel.